Şampiyonası'nda çok iyi bir hazırlıkla oraya gidiyoruz. Moraller iyi, motive iyi. E, bu moralle de Dünya Şampiyonası'nda da aynı e, başarıyı sürdüreceğimize ben inanıyorum.
Renault Mayıs firması tarafından düzenlenen Şeref Kürsüsü ödülleri sahiplerini buldu.
Türkiye Spor Yazarları Levent tesislerinde düzenlenen törende bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunda yılın şeref kürsüsüne serbest güreş milli takımı çıktı. İkinciliği Efes Pilsen basketbol takımı kazanırken üçüncü sıradaysa A Genç Milli Futbol takımı yer aldı.
Almanya'nın Stuttgart kentinde devam eden Dünya Atletizm Şampiyonası'nda İngiliz Sally Gunnell dünya rekoru kırdı. Gunnell, bayanlar dört yüz metre engellide yedi yıldır kırılamayan dünya rekorunu elli iki yetmiş dörtlük derecesiyle tarihe gömdü. Şimdi sizleri dünya rekorunun kırıldığı yarışın görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Altay'ın Avustralyalı diye transfer ettiği forvet oyuncusu Dennis Mitchell Kanadalı çıktı. Kanada maçında oynamak üzere Altay'dan izin alan Mitchell'ı Avustralya kadrosunda göremeyen siyah beyazlı yöneticiler çok şaşırmıştı. Başkan Ender Türk'ün de bu konudaki şaşkınlığı boşuna değilmiş. Çünkü Mitchell Kanadalı olarak bu maçta Avustralya'ya karşı ilk on birde mücadele etti. Milano turnuvasında zafer Inter'in. San Siro stadında düzenlenen Milano Üçlü turnuvasında rakipleri Zaragoza ve Flamengo'yu yenen Inter birinci oldu. kırk beş dakika oynanan maçlarda Inter, İspanyol Zaragoza'yı iki sıfır, finalde de Brezilya'dan Flamengo'yu Siliashi ve Bergkamp'ın golleriyle iki bir mağlup etti. Bu akşamki spor haberlerimiz bu kadar. Biraz sonra Şebnem'den hava durumunu öğreneceğiz. Bizden ayrılmayın.
Power Sports. Milyonlarca izleyiciyi peşinden sürükleyen ralliler. Power Sports. Dünyanın en büyük sirki olarak adlandırılan Formula bir yarışları. Power Sports. Karting, motocross, rallycross, pist, açık deniz sürat yarışları. Power Sports. Mekanik sporların en güzel örnekleri. Power Sports. Hızdan ve heyecandan hoşlananlar için. Power Sports. Bu programı size Can Ünlü hazırlayıp sunuyor. Bu cumartesi Power Sports'ta buluşalım. Power Sports A T V'de.